Merhaba dostlar. Bu videomuzda Burçin ismini analiz edeceğiz. Burçin ismini Arapça harflerle yazdığımızda B, Vav, Ra, Çim, Y, Nun harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri iki yüz yetmiş birdir. İsmin ebcedine göre esması Ya Rauf esması, İsmin ebcedine göre değerli taşıysa parçalı opal taşıdır. Burçin isminin uyumlu isimleri Caner, Cihat, Gürbüz, Önder gibi isimlerdir sevgili kardeşlerim. Hayat gücünü ifade eden hassas ve içe dönük bir kişi olduğunuz manasına gelir. Hassas ve içe dönük bir insan. Ve bu kişiler başkalarının görüşlerini böyle çok dikkate alan, başkalarının görüşlerine saygı duyan insanlardır. Ve içinde ise eğer kendini daha çok düşünen ve sağlığına aşırı düşkün insanları temsil eder. Ve yine ön sezileri kuvvetli kişilerdir bunlar. Böyle en olumsuz olaylarda bile umutlarını yitirmeyen kişiliklerdir. Aynı zamanda en olumsuz zamanlarda bile e, ümitlerini, umutlarını hep diri tutan insanlardır. Genel olarak duygusal yapıya sahiptirler. Sevgilerini sürekli gösterirler. Küçük oyunlarla böyle kışkırtılmayı biraz severler. Romantik yemekler, böyle mum ışığı falan tam size göre seversiniz yani. Hediye almayı severler. Umutlarını hiçbir zaman kaybetmezler. Ön sezileri kuvvetlidir. Heyecanlı ve hayat doludurlar. Başkalarının görüşlerine de saygı duyarlar kardeşlerim. Kendini fazla düşünen, sağlığına düşkün insanlardır. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine, hani harfle de alakalı, içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek, her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazıları bu insanlar için şey der, ya burada çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar.
Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler. Her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için, bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Böyle sevilen, sayılan, efendim imrenilen kişilerdir. Ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri, duruşları karizmatiktir. Ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar, abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler e, güzellikten bunlar için daha önemlidir. Sizin böyle insanlara e, biraz hükmetme, tahakküm deriz buna biz. E, bu noktada değerli kardeşler e, idareci özelliğinizi bu sizin ifade eder. Güzel e, böyle sanatkarlara veya güzel sanatlarla alakalı alanlara biraz yakın olduğunuzu efendim ifade eder. Bunları da söyleyebiliriz. Yine bu karakterle alakalı, bu tiplerle alakalı kardeşler dikkatleri biraz çabuk dağılır. Ondan sonra işlerini böyle yarım bırakmayı biraz fazlaca yaparlar yani. İşlerini yarım bırakırlar. Bu huyları biraz öne çıkar. Ama enerji olarak enerjileri yüksektir. İnatçı insanlardır. Ama bir hedefi vardır ve hedefleri genelde yüksektir. O hedefe varmak için de her şeyi göze alırlar. Ve bu tarz insanların, bu kişilerin aşağı yukarı her konuda söyleyecek bir şeyleri vardır değerli kardeşim. Bu insanlar sevecen insanlardır.
Manevi yönden güçlü insanlardır. Ondan sonra bu insanlar sevdiklerinin, sevgilisinin, eşinin sürekli yanında olmasını ister ve gözü ondan başkasını görmesin ister. Sosyal bir yapıya sahiptirler. Duygusal yönden de kuvvetli insanlardır. Özünde hoşgörülü, yardımsever, seyahat etmeyi seven, duygusal inişler çıkışlar olan, bazen bu duygusal iniş ve çıkışların efendim zarar da verebileceği karakterlerdir. Kırılgan bir kişiliği temsil eder değerli kardeşlerim. Bu kişiler zorluklar karşısında dik durmayı, kolay kolay yılmamayı da severler. Mükemmelliyetçi bir karaktere sahiptirler. Sevilmek için çok çaba e, sarf ederler. Çok gayret ederler. Hassas bir yapıları vardır. En çok değer verdikleri şeylerden birisi nedir biliyor musun? Güvendir. Güvendir kardeşlerim. Esastır yani. Hoşgörülü insanlardır. Sempatik insanlardır. Yolculuk etmeye bayılırlar. Seyahate bayılırlar. Bu kişiler kardeşlerim biraz böyle zor memnun olurlar. Yani zor memnun edersiniz. Çok kusur bulurlar. Neden? Mükemmelliyetçi yapılarından dolayı. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar. Karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkeste olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan, aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banal bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda yetenekli insanlardır. Biraz mükemmelliyetçi insanlardır. Ve e, çevrenizdeki insanlar, yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler.